Evet, Kızılay Başiskele Şubesi geçtiğimiz günlerde açıldı. Bir kampanyanız olacak. Sizden dinleyelim isterseniz.
Evet, teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Öncelikle Kızılay Başiskele Şubemiz Başiskele'ye hayırlı olsun. Bizler de kurucu başkan ve 50 kişilik kurucu üye ile Başiskele Kızılay'ımızı Başiskeleli vatandaşlarla buluşturduk. Bugüne kadar Kızılay'ımızın Başiskele'de kurulmaması büyük bir eksiklikti. Kızılay'ımız 156 yıllık güzide bir kurumumuz. Tüm insanlığa hizmet eden bir kurumumuz. Çalışmalarını sizler kamuoyunda, sizler aracılığıyla zaten tüm Türkiye biliyor.
Evet.
Bu hizmetin Başiskele'de buluşması çok anlamlı. İnşallah bizler de 50 kurucu üyemizle dedik ki kan ihtiyacı toplumun çok belirli bir ihtiyacı. Her geçen gün artıyor bu ihtiyaç. Bu vesileyle dedik Haziran'ın 1 ve 2'sinde Başiskele sahilimizde Haydi Başiskele hedef 1041 ünite kan bağış kampanyası gerçekleştirelim ve Başiskeleli hemşehrilerimiz güçlü katılım sağlasın. İnşallah önümüzdeki Haziran'ın 1 ve 2'sinde 2 gün sürecek bir kan bağış kampanyası seferberliği başlatacağız. Bu noktada kan bağışçılarımıza da sürpriz hediyeler takdim edeceğiz çekilişte. Bunlardan da isterseniz kısaca bahsedelim. Tabii Haydi Başiskele hedef 1041 kan bağışı bir nevi biraz da 41 sembolik bir anlam ifade ediyor. Bildiğiniz gibi Kocaeli sporumuzun, Kocaeli'mizin simgesi.
Evet.
Bu noktada kan bağışçılarımız arasında yapacağımız kura çekimiyle 41 adet Kocaeli Spor forması takdim edeceğiz. Yine kan bağışçılarımıza 500 TL'lik 30 adet akaryakıt çeki takdim edeceğiz. Yine kan bağışçılarımıza futbol topu 10 adet takdim edeceğiz. Ayrıca alışveriş çeki 500 TL'lik 30 adet 30 ailemize takdim etmiş olacağız. Başiskele Belediye'mizin katkılarıyla Antik Köfte'de 10 ailemize yemek ikramımız olacak. Ayrıca Lastik İş katkılarıyla, Genel Başkanımızın katkısıyla, Lastik İş Genel Başkanımızın katkısıyla 10 ailemize Lastik İş Sosyal Tesislerinde kahvaltı ikramımız olacak. Yine Kaşı Beyaz Kitabevi katkılarıyla 10 kişiye 500 TL'lik hediye çeki, kırtasiye veya kitap şeklinde değerlendirebileceği gibi farklı yine küçük sürpriz hediyelerimizin olduğu bir şenlik havasında geçmesini ümit ettiğimiz bir kampanya düzenleyeceğiz. İnşallah sizlerin de katkılarıyla Başiskele'de belirlediğimiz Haydi Başiskele Hedef 1041 ünite kan bağışı kampanyasında başarılı netice almayı ümit ediyoruz. Bu kampanyamızı yaparken cumartesi günü Haziran'ın 1'inde saat 14'te 2'de yine bir Başiskele Kızılay'ımızın açıldığını göstermek için bir açılış gerçekleştireceğiz. Yine ilçe protokolümüz ve il protokolümüzün ve vatandaşlarımızın ve kan bağışçılarımızın katılacağı bir açılış gerçekleştireceğiz. İnşallah hep birlikte güçlü bir katılımla Başiskele Kızılay'ımızı Başiskeleli vatandaşlarımızla buluşturacağız. Kan ihtiyacına da bir nebze olsun katkı sunacağız ümidini taşıyorum. Ben sizlere, bizlere böyle bir imkanı sunduğunuz için teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun.